Değerli dostum, kıymetli arkadaşım, merhabalar, selamünaleyküm. Ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Kıymetli dostlarım, bugün bomba gibi bir motosikletten bahsedeceğim. Bu videoya kimler gelsin biliyor musun? Çayını alıp kim gelsin biliyor musun? Türkiye'yi gezmek isteyip, hatta abartmıyorum, buradan Tebriz'e gitmek isteyip, oradan Cengiz'in eski toprakları Moğolistan'a kadar yürüyebilmek isteyen ve gezip gelmek isteyen, ancak 800 bin lirası olup da bir 1200 GS alamayanlar, 700 bin lirası olup da bir Yamaha Adventure Touring alamayanlar, 650 bin lirası olup da bir KTM Adventure Touring alamayanlar, 450 bin lirası olup da bir Jawa, bir Voge, bir Scrambler alıp da gezemeyen arkadaşlarım, sizler için 65 bin lira ile 80 bin lira arasında bir bütçeye GS kadar büyük, GS kadar olmasa da ona yakın konforda sizi seyahat ettirebilecek, nispeten kimse bunu bilmese de motor tertibatının parçalarının rahatlıkla bulunabildiği, elinden biraz da tamirat geliyorsa yolda kaldığında kendi başına yürütebileceği çok ilginç bir enduro'dan bahsedeceğim. Bakın etrafını çerçeveyle çiziyorum. Bu YouTube yokken 2004 yılında motosiklet.net'te Mezer Kabul rumuzuyla Emrah Bafralı, bu abiniz kardeşiniz ta o zamandan beri bunların, bu motorların, arabaların tanıtımını yapıyordu, gazeteciliğini yapıyordu, editörlüğünü yapıyordu. YouTube'da daha yeniyiz ama camia bizi bilir o günlerde. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu motosiklet arkadaşlar, bakıyorsunuz şu anda motosiklet fiyatları inanılmaz rakamlara çıkmış durumda. Ve insanlar bu motosikletleri alabilmek için ulaşamıyorlar. Bu videoyu özellikle asgari ücretli arkadaşım, özellikle motosiklet gezi motoru alamayan öğrenci kardeşim, düşük bütçeli memur kardeşlerim izlesin. Bakın motosikletimiz adı Regal Raptor 350 spt. Ne demek bu? 350 cc. Normal şartlarda 350 cc bir motosiklet en az 35 beygirinde olması gerekiyor. Ancak bahsettiğimiz motor biliyorsunuz Çin malı, belli yeterlilikleri olan bir motor. Fiyat performanstan ötürü öveceğim. Eğer bu motosikletin alınabilir fiyatları 200 bin lira bandında, 150 bin lira bandında olsaydı ben motoru acayip gömerdim. Ancak şu anda 65-80 bin lira arasında bulabiliyorsun. Şimdi bu motosiklet bir kere arkadaşlar kendini kanıtlamış bir motor aslında. Jawa Ruta 40. Jawa Ruta 40 adında dünyada özellikle Arjantin bölgesinde çok satmış ve kendini kanıtlamış bir motosiklet. Arkadaşlar Arjantin'de biliyorsunuz Java, çok özür dilerim, Rota 40 diye bir yol var. Motosiklet camiasının hep hayat listesinde olan, gezmek istediği, Ernesto Che Guevara'nın zamanında çok eski bir Harley Davidson türü bir motosikletle seyahatine başladığı, binlerce kilometre, 5000 kilometre yaklaşık seyahat ettiği bu rotadan bahsediyoruz. Bütün gezginlerin gezdiği bir rota biliyorsunuz orası. Rota 40 da biliyorsunuz Ant Dağları'nın etrafında her türlü iklim koşulunu o 5000 kilometre bandındaki o gezi yolunda görebiliyorsunuz. Genelde yollar hep enduro tarzındadır. Karşınıza küçük çaplı nehirler çıkar, nehirlerin içerisinden geçmeniz gerekir. 4000 rakımına ulaşırsın, 5000 rakımında seyahat edersin. Karşına lamalar çıkar, bilirsin. Oradan Paraguay'a kadar yanlış hatırlamıyorsam yola devam edersin. Tropikal iklimi dahi görürsün. Hem kışı hem yazı. Bu motosiklet oralarda araştırırsanız çok ciddi anlamda gariban kesim diyelim. Gariban kesim tarafından test edilmiş, seyahat edilmiş enduro çantalarıyla. Peki abi bu motosiklet Allah'ını seversen aynı bir Naked'a benziyor diyeceksin. Değil abi. Naked gibi görünüyor ama değil. Çok dik bir oturuşu var. 28 litrelik devasal geziler için benzinin yolda hiç bitmesin, sen Torosları rahatlıkla gezebil diye kocaman devasal bir enduro deposu yapmışlar. Ve duruşu şu şekilde motosiklet üzerinde. Arkada hem artçının, bakın GS kadar artçının rahat edebileceği ve süren kişinin rahat edebileceği derecede devasal büyük bir koltuk yapılmış arkadaşlar bu motosiklette. Ve üzerinde 24 beygir var arkadaşlar. Bakın 80 bin liralık bir motosikletten bahsediyoruz. 24 beygir. Motor tipi de balansörlü olduğu için 2012 yıllarında, 11 yıllarında çıktı motosiklet. Titreşimi de nispeten az olduğu için ve karbüratörlü bir motor sistemine sahip olduğu için sen Toroslar'da ya da buradan Tebriz'e gidiyorsan ne bileyim veya Hazar Gölü'nün yanında hiçbir petrolün, hiçbir ilçenin, tamircinin olmadığı yollarda bozulduğunda kendin elinden geliyorsa tabii ki tamir edebileceğin bir motor sistemine sahip. Eski tip motora sahip. O yüzden öneriyorum geziler için. Tabii ki bunun kronik sorunları var. Onlardan da bahsedeceğim. Yani 70 bin liralık motordan bahsediyoruz. Gülü seven dikenine katlanır. 170 kilo ağırlığında. 170 kilo. Normalde şimdi biz bu motosikleti, ben bu motosikleti de Antalya'dan Ankara'ya seyahat ettim.
Beğendiğim de bir motosikletti. Ha, başıma sıkıntılar da geldi. Ondan da bahsedeceğim. Arkadaşlar ya diyeceksin ki hocam ya oturduğun yerden motosikleti anlatıyorsun. Herkes motosikletin yanında. Benim öyle bir vaktim yok. Ben böyle işte eve geldiğimde biliyorsunuz okul bir yandan, Nojit Maker bir yandan. Geldiğimde böyle eve işte bir boş günüm var mesela. Sadece o boş günümde böyle sabahleyin kahvaltıdan sonra çayımı içerken, ki bu boş günüm dediğimde yapacak çok işim ve bir takım uğraştığım işler var. Hem okul hem özel. Oraya şu çayımı içerken sana kahvaltıdan sonra 15 dakika burada plansız bir şekilde, tabii ki önceden araştırmalarımı yaptıktan sonra motosikleti daha önceden canlı canlı zaten deniyorum, bildiğim motor. Çevremizde çok fazla motosiklet galerisi, aynı zamanda kulüpçüyüm ve yıllardır camiada tanındığım için şuradan her ay yol üzerinden geçerken dahi ya bir Goldwing, ya bir GS, ya bir Naked hiç fark etmez. Dostlarımız bizi ziyaret eder ve biz o motosikletleri görürüz. Kulübe gittiğimizde çeşit çeşit motorlar görürüz. Veyahut bu galerici dostlarımız, kardeşlerimizin yanına gittiğinde birçok motosiklet gösterirler bize. Ama bu motosikletleri GoPro'm da yok. Buna bir vaktim de yok. Sadece sürüyorum, deniyorum, koyuyorum arkadaşlar. Ve kullanıcılarından dinliyorum. Gerektiğinde alo diyebileceğim birçok bayi müdürü arkadaşım var. Motosiklet sorabileceğim. Ya da bir kullanıcısına çok rahatlıkla alo diyerekten ulaşıp bunu araştırıp gerçek bilgileri sana ulaştırabiliyor. Şimdi bu kısa <laughs> reklamları geçelim arkadaşlar. Bunu neden anlattım? Çünkü çok soru geliyor. Yani hani ortada motor yok hocam, anlatıyorsun, bilgiler de mükemmel. Nasıl oluyor ortada motor olmadan bu bilgiler? İşte bu sebeple arkadaşlar. Çok uzatmayayım arkadaşlar. Şimdi bu motosiklet orta sınıf bir adventure touring. Çünkü oturuşunuz çok dik ve çok rahat arkadaşlar. Şimdi 110 santimlik bir sele. Bakın orta boylu dahi bu motosiklette ayağı yere zor yetişir. Ben 1.82 boyundayım arkadaşlar. Ayaklarımın tabanını basamıyorum bu motosikletle. Şimdi ön ve arka frenlerimiz disk arkadaşlar. Bakın bu çok güzelmiş. Böyle ucuz bir motorda disk bulamazsın. Önde yanlış hatırlamıyorsam iki tane disk olması lazım. Arkada da tek disk. Ve frenleri ben Antalya'dan gelirken denemiştim. Frenleri gerçekten çok güzel tutuyor arkadaşlar. Ancak yağmurlu havalarda ve ani kontratak gerektiği durumlarda önermiyorum. Ya da önünde birden otobüs fren basarsa orada ayvayı yiyebilirsin. Ama eski tip fren sistemine göre, yani ne tür fren, kampanaya göre çok çok daha iyi arkadaşlar. Balansörlü bir motor tipi var. Balansörlü biliyorsun çarklı bir çevirme sistemidir. Dolayısıyla titreşimi emer, emülasyon yapar orada titreşim noktasında.
Şimdi titreşim hızı şöyle arkadaşlar. Şimdi bu motosikletle 120 km hızla sabit seyahat edebilirsiniz diyemem. Bakın bunun rahat seyahat edilebilir hızı 100 ile 110 arasında. Motosikletimizin motor bloğu Regal Raptor 350 cc Spider'ın ve Daytona'nın kopyası şanzımanına kadar tamamen bütün tertibatı aynı olduğu için parçalarınızı bir bulabiliyorsunuz. Ancak biliyorsunuz o modelde kronik bir şanzıman sorunu var. Bunun krankını ve şanzımanını yeterli seviyede o demir alaşımını ısıtma şeyin derecesini yakalayamadıkları için fabrikasyon veri olarak orada bir hata yaptıkları için dünyaya da hatalı bir motosiklet sundular. Dolayısıyla bu motosikletler her sıfır alındığından bir 1000 kilometre, 2000 kilometre sonra şanzıman krank sorunları verdiği için tekrar tamirciler tarafından Japon parçalarla yeniden yapıldı. Bu motosiklet satın alırken bunu sorun. Şanzımanı tekrar yapıldı mı? Krankı tekrar yapıldı mı? Motor bloğunda bir sıkıntı vardı da bunu Japon parçalarla revize ettin mi diye sor. Yoksa sen revize etmek zorunda kalırsın. Bu bak gülü seven dikenine katlanır. Dikeni bunun bu. Bu motoru revize etmen gerekiyor. Şimdi arkadaşlar depo hacminde 28 litre var ve 28 litre ile benim ölçümüm tam 580 kilometre gidebiliyor bu motosiklet. Senin kullanımında. 120 ile gidebiliyor mu? 130 ile de gidebiliyor. Ancak bu motosiklet karbüratörlü bir motosiklet ve motor bloğu öyle çok da aşırı basmaya yönelik olmadığı için eğer 120 ile sen bir yarım saat sabit gidersen motosikletin karbüratörünü tıkarsın, bujisini de patlatırsın. Bu da gerçekten benim Konya Kulu yolunda motoru elime aldığım tek motorla paralel sistem bir motor bu biliyorsunuz. Sanayiye çok zor yetişmiştim. Bunu da tecrübe etmiştim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi koltuk altında tek bir süspansiyon var. O da süspansiyonu gerçekten ciddi anlamda benzerlerine göre çok daha kalın yapmışlar. Mesela bu şeyinki gibi falan yapmışlar. İşte 502C'ninki gibi falan yapmışlar. Dolayısıyla bu yanlış hatırlamıyorsam Rally'ninki gibi yapmışlar ve dolayısıyla gerçekten çok ciddi bir süspansiyon sağlıyor. Bu motosiklet bu fiyatta 2001 model 650'lik GS kadar konforlu neredeyse arkadaşlar. Bunu size net olarak söyleyeyim. Artçı ile birlikte 70 bin liraya gerçekten Türkiye'yi gezebileceği tek motosiklet arkadaşlar. Hele arkalara böyle çantalar bezersen, öne de bir touring cam yaparsan tadından yenmiyor. Gerçek bir GS'e benziyor. Ön farını da bu Mondial'in RX3 Evo ABS'li modelin o GS'e benzeyen kısık gözlü bir far sistemi var, ön kafası var. Onu alıp takarsan bu motor GS'in aynısı oluyor.
Ön çamurluğunda gaga çamurluk yaptırırsan tam bir GS'e benzer. Ayrıca bu motosiklet Grup N denilen düşük bütçeli Dakar yarışlarında aynı kasa üzerine 600 cc motor tipi koyularak Dakar yarışlarında aynı motor yarışmıştı arkadaşlar. Bu da bir bilgi olsun sizlere. Şimdi Guillermo isminde, inşallah doğru telaffuz ediyorum, Guillermo isminde bir arkadaşımızla tanıştık San Francisco'da. Onunla mailleştik, yazıştık arkadaşımızla. Sağ olsun bilgi verdi. 10.000 kilometre seyahat yapmış bununla. Avrupa'yı 10.000 kilometre gezmiş. Başına bir takım işte karbüratörü tıkanmış, bujisi patlamış. Önceden o tamir ettirdiği için şanzıman falan o tür sorunlar yaşamamış ve 100 kilometreyi de geçmemiş öyle çok fazla, 110'u geçmemiş ve çok güzel seyahatler yapmış. Ve bu 10.000 kilometre seyahati de tamamlamış. Bu da bir aklımızda veri olsun arkadaşlar. Şimdi motosikletimizin virajlarına gelelim. Motosikletle virajlarda böyle rahat yatıyorsunuz. Sizi virajlarda 90 ve 100 kilometre arasında güvenle döndürüyor motosiklet arkadaşlar. Dönüş açısı çok fazla olan bir motosiklet olmasa da virajlarda sana rahatlıkla keyif veriyor. Üzerine takacağın lastik çok kaliteli bir lastik olursa o virajlar tadından yenmiyor. 24 beygirde güzel bir güç olduğu için özellikle artçısız tek başınaysan kontra atakta virajlara dıştan girip içten gazı açaraktan çok rahat ip gibi çıkabiliyorsun. Ama belli bir yatma oranı var. Çok fazla yatmana da müsaade etmiyor bu motosiklet. Sonuçta bir naked değil. İşte orada zaten sürerken naked olmadığını anlıyorsunuz arkadaşlar. Orta sınıf Adventure Touring olarak ben tanımlıyorum bu motosikleti. Motosikletimizin karenajlarını kırmamaya dikkat edin. Kırdıktan sonra bulma imkanınız pek olmayabilir. Ancak yelekli adam var mesela. Çok sevdiğimiz bir abimiz. O abimize kalıbını ürettirebiliyorsunuz. Deposunu bulmak çok zor. Yani deposu düşerse eğer bunu da yamulursa kaportacılara veriyorsunuz. İçerisine su koyuyorlar. Depoyu bir şekilde çekip düzeltiyorlar arkadaşlar. Harici frenini, balatasını, diskini, şanzımanını, manetini, gidonunu, elektrik aksamını, konjektörünü, statörünü, efendim beynini, krangını, şaftını, motor bloğunu, her şeyini çok fazla bir şekilde bulabiliyorsunuz piyasadan. Çünkü dediğim gibi Spider'ın kopyası arkadaşlar her şeyi. Şasesi ve karenajları haricinde her şeyi zibil bulunabiliyor. Bunu da söylemiş olayım burada. Evet.
Arkadaşlar yani güzel bir motosiklet. Ben şöyle söyleyeyim, 110 sabit hızla gidebilirsiniz ama bu motosiklette böyle gazı kapatıp açmanız motorun sağlığı açısından, yolda kalmamız açısından daha iyi olur. Titreşime gelelim arkadaşlar. Balansörlü bir motor sistemi var üzerinde. Titreşimi absorbe ediyor. Ancak 105'ten sonra titreşim kendini ellerde ve ayaklarda hafiften gösterirken 110'dan sonra ciddi anlamda Toto'da da, yani oturduğun kısımda da sana bütün vücuduna 110'dan sonra titreşimi yavaş yavaş hissettiriyor. 120'den sonra ben titriyorum abi diyor motosiklet sana. 0-100'ü kısa zamanda alan bir motosiklet. Vites aralıkları gerçekten çok kısa. Yani bir chopper'la 5. vitese 80'de çıkabiliyorsanız bu motosikletle 5. vitese şeyde çıkabiliyorsunuz. Yani 5 vitesli motosiklet zaten 60'ta 5'e çıkabiliyorsunuz. Hemen tık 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 atmanız gerekiyor. Zaten endurolarda, naked'larda, racinglerde vites aralıkları kısadır biliyorsunuz chopper'a göre. Şimdi bu motosikletle nereyi gezebilirsin? Türkiye'de mesela Erzincan'dan başlayıp Zigana Dağı'ndan geçip İpek yolundan Trabzon'a gidebilir. Oradan Uzungöl'e gidebilir. Oradan İkizdere'ye kadar gezebilirsiniz mesela. Veyahut Artvin'den İspir yolundan, Uzundere yolundan Erzurum'a, oradan Karayazı'ya, Karayazı'dan Varto'ya, oradan Muş'a, oradan Bitlis'e arkadaşlar, ki bu yolları hepsini ben fethettim. Çok güzel yollardı. Bak rotalar da verelim size. Bir de öyle video çekerim arkadaşlar. Oradan Malatya, Malatya Köprüsü'nden geçip o güzel kayısı bahçeleri arasından gidip Tunceli'ye, Elazığ'a varmadan Tunceli, Tunceli ara yolundan da yine Sivas tarafına bağlanıp Ankara'da sonlandırabilirsiniz. Muazzam ve keyifli bir yolculuğu var. Ben bu motosiklete seyahatine çok hoşuma gitmişti. Bayılmıştım arkadaşlar. Ancak dediğim gibi benim her seyahatimde bir arıza çıkarıyordu. Mutlaka küçük arızalar. Çünkü ben o dönemlerde daha gençtim ve basmayı da seviyordum bir tık. Böyle bir motosiklet arkadaşlar ya. Haberiniz olsun. Kıymetli dostlarım, abone olursanız ben çok sevinirim. Neden? Biliyorsunuz benim YouTube'dan hiçbir gelirim yok. Kendi sponsorum da kendimim arkadaşlar. Ben öğretmenim biliyorsunuz. Öğretmenlik benim en sevdiğim meslek. Tasarım öğretmeniyim. O yüzden sanırım arabaları ve motorları çok seviyorum. Klasik arabalar, tek kapılı arabalar, normal binek arabalar, Ve motosikletler, bisikletler, yani tekeri olan her şey benim hobim arkadaşlar. Bu beni canlı tutuyor ve ben bunu çok seviyorum. O yüzden bu videoları çekiyorum. Şimdi diyeceksin ki abi herkes söylüyor, mesaj atıyor, özelden mesaj atıyor. Abi öyle anlatmışsın ki adamın yanında motosiklet var, GoPro ile çekmiş ve o adamdan çok daha fazla ayrıntı vermişsin. Sen motosiklet yok, sen motosikleti binmeden nasıl anlatıyorsun? Değil işte arkadaşlar. Ben bu motosikletlerin hepsine biniyorum. Bakın YouTube yokken biz camiada, ben çocukluğumdan beri motosiklet ve arabalar üzerindeyim. Bizim bu motosiklet.net'te mezar kabir rumuzunda EMRAH BAFRALI isminde ta 2004 yılından beri birçok motoru tanıtıyor. Bizi camia eskiler çok iyi bilirler. Yani şurada YouTube'da sizler için, siz arkadaşlarımız için anlatıyoruz. Hobi olarak da anlatıyorum. Çok seviyorum. Sadece perşembe günlerim boş günlerim arkadaşlar. Okulum yok. O boş günüm dediğim sabahleyin kahvaltımı yapıyorum. Çoluğu çocuğu okula bırakıyorum. Eve geliyorum, kahvaltımı yaptıktan sonra çayımı alıyorum. Çayımı alıp sana bir motosiklet incelemesi anlatıyorum. Bu motosikletlerin hepsine çok kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Ama mesela 502C'yi anlatmışım. Motosiklet ya GoPro'm yok veya TX'm ya vaktim yok. O motosiklete ulaşabiliyoruz, deneyimleyebiliyoruz. Bir sürü galerici arkadaşımız var. Yıllardır kulüp, motosiklet kulüpçüsüyüm. Kulüpteki arkadaşlarımız var. Bayi müdürleri artık arkadaşımız. Alo dediğimizde o motosikleti bize anlatabiliyor. Veyahut şuradan artık yıllardır motosikletle anıldığımız için şuradan geçerken Goldwing'ciler, GS'ciler, ne bileyim seyahat eden arkadaşlarımız, ya Emrah hocam seni bir göreyim de öyle gideyim derken onun motorunu görebiliyorsun, inceleyebiliyorsun, bir tur atıp gelebiliyorsun. Yani motosiklete ulaşma gibi derdimiz yok. Bugün bana deyin ki abi yeni çıkmış Voge 500 AC, bunu bir inceler misin? Ben ertesi gün onu bulur, ertesi gün inceleriz. Ankara'dayız zaten, inceleriz. Ankara Kırıkkale arasındayız zaten. İnceler, ertesi gün sana anlatabiliriz. Ulaşmada sıkıntımız yok ama ben o motosikletle birlikte GoPro'yla falan onu anlatayım. Sürerken şuradan kamerayla motor arkamda olsun, öyle vaktim yok. Ben sana bunu sadece sabahleyin perşembe günleri çayımı içerken iki motor anlatıyorum, çekiyorum. Bu şekilde sana servis ediyorum. Bunu da burada anlatmış olayım. Bayağı da bir gevezelik yaptık. Artık şöyle videolara bakıyorum. 10'ar dakikaydı videolar. Artık 20-25 dakikaları bulmaya başladı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar, dostlar, hobiler çok kıymetlidir. Hobiler çok önemlidir. İnsanı canlı tutan, mutlu tutan. Zaten sürekli çalışıyoruz. Koşturmalarımız var arkadaşlar. Dediğim gibi kendi sponsorum kendimi. Sen videoyu beğendikçe, likeladıkça, özellikle abone oldukça Mucit Maker adında ahşap oyuncaklar üreten bir firmam var arkadaşlar.
Daha doğrusu babamın firması diyelim, devlet memuru olduğum için. Biz kendi sponsorumuz kendimiziz. Siz abone oldukça biz dezavantajlı bölgelerde oğlumla bu oyuncaklardan çocuklara hediye ediyoruz. YouTube'dan da bir gelirimiz yok. 1000 aboneyle ne gelir olur? İleride büyük gelirleri olsa da ben bu gelirleri hayır amaçlı kullanacağım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Değerli kardeşlerim, kendinize iyi bakın.